Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl kendiniz çizerek karakter yapacağınızı göstereceğim. Kendiniz çizerek yani. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce sakın bak. Sakın ama sakın abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı. Bir de Discord sunucuma da katılın. Her videonun altına koyam koyamıyorum. Çünkü zamanım yetmiyor. Ara ara bir videonun altına Discord sunucumu koyarım. Yani siz de bakarsınız, katılmayı unutmayın. Bir de abone olun. Yeter. Şimdi arkadaşlar şuradan Play Store'a giriyoruz. Hmm, tamam şimdi buradan karakter yapımı diyoruz. Karakter ya da yapma diyelim. Karakter yapma <laughs> yazamadım arkadaşlar ya. Aa, Minecraft yazmadık. Durun arkadaşlar. Şuraya Minecraft yazacağız. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bakın skin editör var burada. Arkadaşlar bakın bu küfür değil dediğim. Bu küfür değil. Yani bu av avatar şeyi skin demek. Yani küfür değil dediğim şu anda. Bakın böyle, bakın karakterini çizebiliyorsun. Şöyle bakın, bunu yüklüyorsunuz. Skin Editor üç D for my Minecraft. Hmm, yükleniyor. Hadi be yüklen. Arkadaşlar siz direkt mikrofondan karakter yapma yazabilirsiniz. Ben de öyle dedim zaten. Skin Editor'e tıklıyorsunuz. Skin Editor. Yerleri seçiyorsun. Yo, başka da var arkadaşlar. Bunları da yükleyebilirsiniz. Başka şeyler de var. Ama ben bunu seviyorum arkadaşlar. Bundan da oluyor. Şimdi şöyle yükledik. Aha açıldı. Açılsın.
Hadi açıl. Arkadaşlar dosyalara izin veriyorsunuz. Çünkü dosyalara kaydedecek, sonra Minecraft'tan yükleyeceksiniz. Arkadaşlar kesin kafanızda şu, şu soru var. Nasıl Minecraft'a aktaracağız? Onu şimdi göreceksiniz. Bakın. Çizebiliyorsunuz. Minecraft çizebiliyorsunuz. Bakın bakın. Bakın mesela maviyle bakın ben ne çiziyorum. Bakın. İstediğiniz karakteri yapabilirsiniz. İstediğiniz. Ba, bir de ne yapabiliyorum? Bakın arkadaşlar bakın. Bakın. Sadece kafam var. Ama geri düzelteceğiz. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi ben böyle bir tane korkunç bir karakter yapmak istiyorum. Arkadaşlar Bobby de yapabilirsiniz. Arkadaşlar Bobby'yi bilmeyenler, bilmeyenler varsa Barolo'yu izleyip öğrenebilir arkadaşlar. İzleyebilirsiniz Barolo'yu. Ona da abone olun. Ona da olursanız sevinirim. Şöyle bakın. Şöyle bir kanlı, biraz bu korkunç bir karakter yapıyorum. Şöyle. Şöyle gezdirelim boyaları. Tamam. Piksel piksel. Siz istediğiniz kadar karakteri çizebilirsiniz. Animasyon videosunda da çizmiştik. Bakın şu anda karakterimiz bakın şöyle korkunç bir karaktere benzedi. Ve gözlerini yapalım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Ben Billy'yi yapacağım. Silip. Ben Billy'yi yapacağım, evet. Bakın buradan seçebiliyorsunuz. Bakın kataloğa tıklıyorsunuz. Sonradan buradan seçebiliyorsunuz yapmadan. Ama aha bakın seçebiliyorsunuz buradan. Hı, evet. Lan nereden çıkılıyordu? Ha, tamam. Silin şunu. Sil sil istemiyorum. Şimdi arkadaşlar ben her yeri bir şöyle beyaza boyayacağım. Billy yapacağım. Onu da Barol'dan öğrenebilirsiniz. Şöyle yapalım. Tamam. Bembeyaz bir tane şey oldu. Arkadaşlar ben yorumlara efsane sorusu soracağım. O efsaneleri bilirseniz yani sizi tebrik edeceğim.
Hmm, tamam arkadaşlar, bakın şu anda aa, aa, bakın ayaklarına da olmamış. Ama sanki bu şey namaz kılmaya gelen <laughs> şeye benziyor. Baksana ellerine. Sanki namaz kılmaya geliyor. Şu şuraları da boyayalım her yere. Her boyanmayacak yer kalmayacak. Şöyle arkadaşlar şöyle bakalım. Bakın şu altları da İç, içlerine kadar. <laughs> İçine kadar arkadaşlar. Şöyle şöyle şurayı da içlerine kadar her yerine ya arkadaşlar. Her yerine böyle yapacağız. <laughs> Mesela durun, şu elleri yok edelim bir. Çünkü eller de boş. Evet. Bakın eller. Tamam. Şöyle, şurayı da yok edelim. Bakın altı bunun herhalde şey. Yo, kafa boyanmış tamamen. Tamam. Geri getirebiliriz hepsini. Tamam. Lan ayağa gitti, ayağı. Ayağını. Hmm, tamam. Şimdi şuraya bir gülücük eklesek bitti. Siyah renkte. Ee, tam ekleyemedim. Ya şöyle bir, bir şey yapayım. Beyaz bir tane karakter. Güzel olur. <laughs> Bu ne arkadaşlar ya? Komik bir şey oldu. Ama ben bunu bir yapamadım ya. Şey yapacağım. Bir yapamadım. Boya, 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 boya. Şöyle. Hmm, sanki benziyor. Evet oluyor. Hadi, hadi. Şöyle çok güldü sanki bu. Biraz korkunç oldu. Neyse yine de gülüyor işte. Şurayı da şöyle bir tane şöyle dekorasyon olsun diye şöyle şey çizelim. Ve şimdi dekorasyon yapıyorum. Karakter bitti. Şimdi şöyle şöyle bir dekorasyon yapayım. Tamam, bitti. Bitti arkadaşlar. Şimdi bakın şurada bir tane düğme var. Size durun. Nasıl göstereceğim? Hmm, ben de bulamıyorum o save kısmını. He bakın bakın şurada şurada. Şura, şuraya tıklıyorsunuz. Gösterdiğim yere. Hı. Save to gal- Gallery diyorsunuz. Tamam. Şu anda eklendi.
Ya da şuraya da basabilirsiniz. Arkadaşlar direkt yapmak istiyorsanız bakın Minecraft'ta yok arkadaşlar, buradan olmuyormuş. Belki başka markasıysanız olur. Bir daha kaydedelim. Tamam, kaydedildi. Şimdi uygulamadan çıkalım, çıkabiliriz. Uygulamadan çıktık. Şimdi Minecraft'a girelim. Hmm. Aşağı. Minecraft'a girelim. Zaten orada gözükecek. Ama Minecraft'ın dosyalarını açmamız lazım. Hadi be, bekletme ya oğlum. <laughs> Video çekiyoruz hadi. Hadi. Yükleniyor, yükleniyor. Hop. Hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar bir de seninki sahte mi diye sorarsanız hayır arkadaşlar. Bakın beta yazmıyor burada. Beta yok. Arkadaşlar biz zaten ucuz yerinden aldık. Sahte değil yani bu Minecraft. Şimdi olmuş iki yüz lira. Eskiden seksen, seksen lira falandı. Şimdi olmuş iki yüz lira. Oha artık. Şey, aha yüklendi, tamam. Şimdi karakteri gireceğiz. Soyunma odası, tamam. He bakın. Şuraya tıklıyorsun. Klasik dış görünüş. Şurası. Karakter değil. Klasik dış görünüşe basıyorsunuz. Şu şurası basıyorsunuz. Ha oraya basılmıyormuş arkadaşlar. Tamama basıyorsunuz. Şimdi şuradan bakın şuna basıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu. Şu. Gösterdim. Şuna basıyorsunuz. Şöyle uzun video oldu bayağı. Dış görünüşü tamam. Bunu, bunu bir daha göstermediğim. Tamam. Bakın burada diyor ki yeni dış görünüş seç. Yeni dış görünüş seç. Ha bakın. Durun. Size göstereyim. Girmeden önce. Bakın şuraya tıklayacaksınız. Şuraya. Sonra şuraya. Yeni dış görünüş seç. Buraya basacaksınız. Basılıyor. Hadi. Ee, sorun yaşandı arkadaşlar bir daha. Şuradan şuna basacaksınız. Şuraya bastık. Heh, tamam. Şimdi şuraya basacaksınız.
Sonra da yeni dış görünüş seç. Arkadaşlar siz benim gibi karakter yapmak zorunda değilsiniz. Ka- İstediğiniz karakteri yapabilirsiniz. Ee, yüklen. Ne oldu ya? Yükleyemedik. Hadi. Arkadaşlar yükleyemedik. Ne oldu buna ya? Dur bir daha girip çıkalım. Klasik dış görünüşlere. Bir kere bastım. Ee, arkadaşlar bozuldu ya. Arkadaşlar ben geri, geri girip çıkacağım. Sizi bekletmeyeyim. Videoyu duraklatayım ben. Arkadaşlar ben çıkıp geriden, geriden girdim, bir söyleyemedim. Geriden girdim, çıktım yeniden. Hadi şuna basalım. Hı. Bakın şuraya yani. Bastım oraya. Şimdi şuraya bastım. Ve yeni dış görünüş seç. Buraya basıyoruz. Heh, bakın. Bakın işlemi şunu kullanarak tamamla. Burada galeriye tıklıyorsunuz. Galeri. Arkadaşlar şey galeri uygulaması lazım. Heh, bakın. Burada şeyler var bakın. Bakın. Burada ne var? Bakın. Bizim yaptığımız şeyler. Şimdi buna şöyle tıklayalım. Acaba olacak mı? Hadi. Bu olsun. Aha da oldu. Bakın arkadaşlar. Nasıl da yükledik. Bakın. <laughs> Ne hızlı dönüyor bu da. Bakın. Oldu. Bakın şu an karakterim. Heh, bakın. Yani bu kadardı. Size karakter çizerek karakter yapımını gösterdim. Videomuz bu kadardı. Abone olun. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.